Asretinle yandı gönlüm, yandı yandı söndü gönlüm. Asretinle yandı gönlüm, yandı yandı söndü gönlüm. Evvel yüksel. Göklerden uçtu Düze indi şimdi gönlüm Gözlerimde kanlı yaşlar Hasretin bağrımda kışlar Başa geldi olmaz işler Bin bir dertle doldu gönlüm Gözlerimde kanlı yaşlar Hasretin bağrımda sızlar Başa geldi olmaz işler Bin bir dertle doldu. Gönlüm. Gelecektin gelmez oldun Halimi hiç sormaz oldun Gelecektin gelmez oldun Halimi hiç sormaz oldun Yaralarımı sarmaz oldun Yokluğundan söndü gönlüm Gözlerimde kanlı yaşlar Hasretin bağrımda sızlar Başa geldi bazı işler Bin bir dertle doldu gönlüm Aramızda karlı dağlar Hasretin bağrımı dağlar Çaresizlik yolu bağlar Yokluğundan Öldü gönlüm yokluğundan Öldü gönlüm